Erivan'da gündem yoğun, tansiyon yüksekti. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan'ın bir ay içinde bir barış anlaşması imzalamaya hazır olduğunu kaydetti. Paşinyan, Ermenistan parlamentosu çıkışında gazetecilerin açıklamalarda bulundu. Parlamentoda ise iktidarla muhalefet arasında gerginlik yaşandı.
Պարոն Փաշինյան, մի քանի հարց ես։
Ermenistan parlamentosunda bütçe görüşmelerine katılan Başbakan Nikol Paşinyan, meclis çıkışında gazetecilere değerlendirmelerde bulundu. Gündemde Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki barış müzakereleri vardı. Ermenistan'ın bir ay içerisinde barış anlaşması imzalamaya hazır olduğunu söyledi. Müzakerelerde barış metninin olgunlaşmaya başladığını belirtti. Paşinyan, pratik olarak bir anlaşma imzalamanın mümkün olduğunu ancak gerçek bir barış arayışında olduklarını kaydetti. Tarafların çözmeye çalıştığı karmaşık konular olsa da genel ilkelerin belirlenmesi gerektiği konusunda hemfikiriz dedi. Paşinyan'ın konuşmasını yaptığı sırada muhalefet sıralarından kendisine sataşmalar oldu. Ardından Paşinyan'la muhalefet milletvekilleri arasında sert tartışmalar yaşandı. Paşinyan'ın muhalefete yönelik sizin için Karabağ'daki Ermeniler miting malzemesiydi, onları hep kullandığınız sözleri mecliste alkış topladı. Ancak bu kez iktidarla muhalefet milletvekilleri arasında gerginlik yaşandı. Ermenistan parlamentosundaki oturum yarıda kesildi. Mecliste yaşanan gerilim dışarıya da yansıdı. Parlamento önünde toplanan muhalif protestocular eylem yapmak istedi. Polis müdahale etti. Protestocuların taşkınlıkları sonrası polis ses bombasıyla grubu dağıttı.